Puan ne kadar şey görünüyor. Büyüleyici. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ya merhaba arkadaşlar diye videoya girmekten nefret ediyorum. Yani çok şey oluyor. Hmm, resmi. Bodoslama giriyorum videoya. Bu videonun kapağından pek bir şey anlaşılmıyor. Edebiyat ve ölüm. Hani ne demek? Bugün konuşmak istediğim her şeyi daha önceden defterime yazmıştım. Aslında bu videoyu dün akşam çektim ben. Fakat videonun tam ortasında, tam şurada bir yerde böyle bir parıltı var ve asla gitmiyor. Onu koymak istemedim. Bir de arka kameradan çekmiştim ve yüzüm şöyle görünüyor, bakın böyle. O yüzden o, o kesinlikle onu koyamazdım. Ben de dedim ki tekrar çekeyim. Şimdi önce sayfayı açayım. Bence günümüz kurgularının en büyük problemi yaşantıdan, yaşamdan uzak olmaları. İnsana anlatıyoruz fakat insanın yaşadığı acılara bir o kadar da yabancıyız. Bunu aşabilmek için bence en önemli, en yapılabilecek olan şeylerden birisi okumak, okumak ve araştırmak. İki defa okumak dedim çünkü okumanın yazmadan önce mutlaka ve mutlaka yapılması gereken bir eylem olduğunu düşünüyorum. Kabul edelim ki pek çoğumuz, özellikle bu yazarlık işine soyunan kimselerden bahsediyorum, bilgi edinmekten kaçınıyoruz. Bir şeyler dinlemekten, bir şeyler öğrenmekten kaçınıyoruz. Tamamen kendi kafamıza göre yazmaya oturuyoruz. Bence bu doğru bir şey değil. İnsanın özellikle yazarken, bir şeyler üretirken birilerinden fikir alması kötü bir şey olsaydı Brandon Sanderson'ın beta okurları olmazdı. Videonun başında söyledim mi hatırlamıyorum ama tekrar söylemediysem söylemiş olayım. Yazılarımızın en büyük problemi steril olması. Bununla alakalı bir yorum gelmişti. Bunu da o yüzden bu videoya ekledim. Buna katılıyorum. Yazılarımız gayet steril. Yani sanki bir laboratuvar ortamında yazılmış gibi demişti hatta bu yorumu yapan kişi. Yazılarımız insanlardan, insanların yaşadığı şeylerden bahsetse de o kadar el değmemiş yazılar oluyor ki okuyan insanın üzerinde bir etki bırakmıyor. Mesela bu bir kitap olsa ve ben bu kitabı okuyorsam bu kitaptan mutlaka bir şey almak isterim. Hiçbir şey alamasam bile bu kitabın bana güzel vakit geçirtmesini isterim. Ama bazı kitaplarda ne eğlenebiliyorum, ne bir şey öğrenebiliyorum, ne bana verdiği bir şey var. İşte böyle bir kitabın ne edebi bir değeri var, ne insani bir değeri var. Çünkü bana hiçbir şey vermediği gibi beni eğlendirmiyor da. Ya da beni üzmüyor, düşündürmüyor. Artık her neyse demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Böyle konulardan bahsettiğimde genellikle kendimi böyle çok yaşlı hissediyorum. Aşırı yaşlı hissediyorum. Mesela babam, <laughs> benim babam böyle konuştuğu zaman nasihatvari konuşur genelde. Kendimi babam gibi hissediyorum. Neden bilmiyorum. Belki üslubumdan dolayı, belki söylediğim şeyler karşıya geçmediği için. Bilemiyorum sebebini. Ama bu tarz videolarıma daha fazla dislike geliyor. Mesela en son bir video hazırladım. Yazarken kullandığım programları anlatıyorum videoda. Ve video <laughs> inanılmaz dislike almış. Yani niye abi, ben yardımcı olacak bir şey <laughs> yapıyorum. Her neyse, konumuza geri dönelim. Bugün bahsetmek istediğim konu ölüm. Çok çok önceleri İstanbul Kırmızısı diye bir tane film izlemiştim. Bu filmde Tuğba Büyüküstün, Halit Ergenç ve Nejat İşler oynuyordu. Bu filmi ilk izlediğimde dedim ki yani Neydi bu şimdi? Tekrardan o filmi düşündüğüm zaman aklıma gelen bir sahnesi var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Filmde Nejat İşler'in rolü yazarlık. Ve eğer doğru hatırlıyorsam bir kurgu üzerine çalıştığından bahsediliyordu. Yani en azından bu ima ediliyordu. Eğer doğru hatırlıyorsam. Daha sonra Nejat İşler birdenbire ortadan kayboluyor. Ve onun arkadaşı onu aramaya başlıyor. Hani nereye gitti, öldü mü, intihar mı etti, başına bir şey mi geldi gibisinden. Bu kadınla birlikte, Tuğba Büyüküstün'le birlikte onun yaşadığını düşündükleri bir yere gidiyorlar. Bu eve giriyorlar. Girdikleri andan itibaren odasına ulaşana kadar her yerde adamın el yazılarıyla notlar, gazete küpürleri, fotoğraflar, yani aklınıza gelebilecek her türlü data, bilgi o duvarlarda, yerlerde, her yerde. Bakın bu filmi izleyeli yıllar oldu ama aklıma çakılıp kalan şey araştırmacı yazarlık. Hala bile o film aklıma geldiğinde düşünüyorum. Diyorum ki hani bir kurguyla alakalı yazmak için ne kadar uğraş verildiğine bakın. Bence günümüzdeki kitapların en büyük problemi uğraş vermeden bir şeyler ortaya çıkarmak. Elbette yazmanın yetenekle alakalı olduğunu ben de düşünüyorum. Yeteneği olmayan bir insan yazmakta çok sıkıntı çekebilir. Yani doğuştan yeteneği olan bir kimseye göre doğru. Ama sadece yetenekle yapılacak bir iş olduğuna inanmıyorum. Eğer öyle olsaydı o zaman gazeteciler iyi gazeteci, kötü gazeteci diye birbirinden ayrılmazdı. Niye iyi gazeteci oluyorlar? Çünkü araştırma yetenekleri yüzünden. İnsanlarla olan iletişimleri daha sağlam olduğu için. Ben böyle düşünüyorum en azından. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ama şu soruyu size sormak istiyorum. İzole bir insan mı çok daha yaratıcı olabilir, çok daha gerçekçi hikayeler üretebilir? Yoksa kendini araştırmaya veren, insanları daha iyi gözlemleyen, biraz daha sosyalleşmeye gayret eden bir kimse mi daha gerçekçi hikayeler üretebilir? Düşüncelerinizi lütfen bana yorumlarda yazın, görmek istiyorum. Hepimiz ölümün ne olduğunu biliyoruz. Hani fiziksel olarak bunu yaşamamız gerekmiyor. Yakınımız birisini kaybetmiş olabiliriz, bir evcil hayvanımızı kaybetmiş olabiliriz ya da bir yakınımız birini kaybetmiş olabilir. Onunla konuşmuş, öğrenmiş olabiliriz. Sonuç olarak hepimiz bir gün öleceğimizi ve bu dünyadan göçüp gideceğimizi biliyoruz. Ancak her birimiz aslında teoride ölümün ne olduğunu biliyoruz. Pratikte hiç kimse ölüp geri gelemediği için bunu açıklayabilecek kabiliyete de sahip değil. Bu noktada araştırma yaparken yine Alman bir filozofun söylediği çok güzel bir cümleyi buldum. Adı Walter Benjamin ve diyor ki kurmacada aradığımız şey gerçek hayatta bizden esirgenen ölüm bilgisidir. Eğer bir ölüm kitapta bizi çok fazla etkiliyorsa bunun sebebi gerçekten bize bir şey hissettirmesidir. Ben öyle düşünüyorum en azından. Ve son zamanlarda özellikle gördüğüm kadarıyla, gözlemlediğim kadarıyla şöyle bir problem var. Okuyucu travmaya girsin diye karakter öldürmek.
Neden? İlk olarak bir karakter sebepsiz yere, amaçsız yere ölüyorsa ben travmaya falan girmiyorum. Aşırı derecede sinirleniyorum ve kendimi aptal gibi hissediyorum. Çünkü o saate kadar hiçbir şey olmamış, öleceği ima dahi edilmemiş bir karakterin pat diye kurgunun içinden ayrılması bana kendimi çok güvensiz hissettiriyor. Yani diyorum ki ima bile edilmedi bunun öleceği. Pat diye niye kurgudan çıkıp gitti? Burada elbette aklınıza bir soru gelmiştir. Hani her karakterin öleceği ima edilmeli mi? Belki şok etkisi yaratmak için yazar böyle bir şey yapmıştır diye. Buna da şöyle bir şey söyleyeceğim. Elbette şok etkisi yaratmak için bir karakter öldürülebilir. Ama bunun kasıtlı olarak yapılması başka bir şey. Okuyucuyu şoka sokmak için yapılması başka bir şey. Bazı yazarların bunu zevk için yaptığını düşünüyorum. O karakterin o an ölmesinin hiçbir amaca hizmet etmediğini düşünüyorum. Ne kurguya hizmet ediyor, ne verilecek mesaja hizmet ediyor. Sadece okur etkilensin diye yapıldığını düşünüyorum. Bu noktada da edebiyatta ölümü biraz irdeleyelim isterseniz. Edebiyatta ölüm teması pek çok yerde karşımıza çıkıyor. Aslında en eski örnekleri lament, elegy dediğimiz işte yas, ağıt, mersiye gibi örnekler. Türk Edebiyatı dersi aldınız hepiniz zaten biliyorsunuzdur. Ağıt, mersiye nedir? Hatta çok meşhur olanlarından bir tane söyleyeyim. Alpertunga öldimu, ıssız acun kaldimu, felek öcün aldimu, imdi yürek irtulur. Bunu bilmeyen yoktur edebiyat dersine girip de. İşte bu bir ağıt örneği aslında. Ağıtın, mersiyenin amacı ölüm sonrası hayatta kalan insanların yas sürecini anlatması. Ölüm temasını bir başka şekilde mesela gerilim ve korku romanlarında görebiliyoruz. Dedektif hikayelerinde görebiliyoruz. Burada da ölüm genellikle hikayeyi açan olay olarak karşımıza çıkıyor. Yani bir ölüm gerçekleşiyor, bir cinayet oluyor ve onun üzerinden işte bu cinayet çözülmeye çalışılıyor ya da bu cinayetin gizemi neymiş, bununla alakalı hikaye ilerliyor. Üçüncüsü ki bu benim en sevdiğim, bana gerçekten e, ölümün ne kadar derin ve anlamlı bir şey olduğunu anlatan hikayeler, trajediler. Trajedilerin sonu biliyorsunuz ki karakterin çöküşüyle sonlanır ve bu çöküş genel olarak karakterin ölümüdür. Dolayısıyla trajik bir hikayedeki ölüm daha derin bir anlam içerir. Bunun çeşitleri var. Mesela karakterin başına gelen şeyler ya kader yüzünden gelir ya da hamarşiya dediğimiz kendi kişisel problemleri yüzünden gelir. Atıyorum kibirli bir karakterdir ya da işte hırslı bir karakterdir. Kendi benliğindeki bu problematik özellik yüzünden kendi çöküşünü hazırlar karakter. Özetle söylemeye çalıştığım şey, trajedide ölümün yeri çok daha büyük ve çok daha anlamlıdır. Burada yazar kimsenin karar vermesi gereken şey ölümü hangi amaçla kullanacağı olmalı. Amacın ne? Karakteri niye öldürüyorsun? Zevk için mi öldürüyorsun? Bir mesaj vermek için mi öldürüyorsun? Hikayeyi açmak için mi bir karakteri öldürüyorsun? Ya da ne bileyim Yas denen temayı daha net bir şekilde anlatabilmek için mi bir karakteri öldürüyorsun? Demeye çalıştığım şey, birini öldürmeden önce amacınızı belirlemeniz gerektiği. Gelelim en önemli kısma, gelişme. Amaç belirlendikten sonra bu karakteri nasıl öldüreceğinizi araştırmanız gerekiyor. Bakın, şu an yirmi birinci yüzyıldayız. Bizim bir kozumuz var.
Elimizde güçlü bir koz var.
İnternet. İnternette çeşit çeşit forumlar, çeşit çeşit platformlar var ve bu platformlarda daha önce bu tarz tecrübeler yaşamış. Mesela atıyorum bıçaklanmış, yaralanmış, hatta ve hatta boğazı insanların tecrübeleri var mesela. Bu tecrübeleri okuyup işte bu insanlar neler yaşamış, tıbbi süreç neymiş, bunları öğrenebilirsiniz. Genellikle ben bir karakterin ölümüne karar verdiğim zaman ölüm şeklini belirledikten sonra bu ölüm şeklinin kişiye ne hissettireceğine dair bir araştırma yapıyorum. Eğer elimin altında varsa bir doktor tanıdığımla konuşuyorum, forumlara giriyorum. Daha önce mesela bıçaklanmış bir insanın nasıl hissettiğine dair araştırma yapmıştım. <laughs> F B I falan şeyi görse, arama geçmişimi görse ya bu manyak ne yapıyor? Mesela bu noktada örneğini vermek istediğim bir şey var. O da Christopher Lee'nin röportajından bir bölüm. Christopher Lee'yi biliyorsunuzdur. Yüzüklerin Efendisi'nde Saruman rolünde oynayan kişiden bahsediyorum. Bu karakterin işte Grima denen karakter tarafından bıçaklandığı bir sahne var. Bu sahneyi oynarken Christopher Lee şöyle bir şey söylüyor. Daha önceki hayatında bıçaklanmış mı? Öyle bir şeydi yanılmıyorsam. Bir kişi bıçaklandığında işte zannedildiği gibi böyle çığlık atmak, ne bileyim işte kendinden geçmek falan, hani böyle tepkiler vermekten ziyade o an nefesi kesiliyor. Yani bana öyle olmuştu diyor. Nasıl ekliye ekliye anlatıyorum. Adam diyor ki yani bıçaklandığımda nefesim kesildi. Ve e, canlandırdığı sahne de bu. Bakın görün, o kadar travmatik bir olayı oyunculuğuna yansıtan bir adam. Burada demeye çalıştığım şey, eğer bir karakteri bıçaklayacaksanız gidip kendinizi bıçaklayın değil tabii ki. <laughs> Bu tarz bir tecrübenin oyunculuğuna nasıl etki ettiğini anlatmaya çalışıyorum. Aynı şekilde gidip kendinize böyle bir şey yaptıramayacağınıza göre bu tarz olaylar yaşamış insanlarla iletişime geçebilirsiniz. Mesela ben Acıların Hükümdarı kitabını okurken bir tane sahnede karakterin işte boğazını bahsediyordum ve aşırı derecede merak ettim. Hani boğaz bir insan ne olur, ne yaşar, konuşabilir mi bu kadar gibisinden ve araştırdım. Yani böyle bir şey yaşayıp anlatan insanların olacağını pek düşünmüyordum açıkçası araştırırken ama varmış. Hatta bir tanesi şey demişti, işte şuradan şuraya kadar boğaz bir kaza sonucu ve işte şu kadar ay boyunca konuşamamıştım çünkü ses tellerim zarar görmüştü. Mesela bunu burada öğrendim. Daha sonra başka bir şey neyi araştırmıştım? İşte kulağa bir insanın duyma yetisi olur mu diye araştırmıştım. Orada şöyle bir şey öğrenmiştim. Diyor ki işte kulağa bir insan sadece seslere karşı daha az duyarlı olur. Çünkü kulak kepçesinin amacı işte sesleri yakalayabilmektir.
Normal duyan bir insana göre daha az duyar. Gibi gibi. Ölüm şekline karar verdikten sonra bunun tıbbi sürecini lütfen araştırın. Mesela bazen bazı kitaplarda öyle ölümler görüyorum ki hani oturup gülüyorum sadece. Diyorum ki hani bu nasıl bir şey olmuş? Çünkü tıbbi olarak mümkün olmayan bir şekilde ölüyor karakter. Mesela kolu kopuyor, ölüyor. Ama sebebi kan kaybı değil. Kolunun kopması. Bu yüzden işte üçüncü bir göz olarak kitabı tekrar okumak, o şeyi yazdıktan sonra bir süre ara verip sonra geri dönüp tekrar okumak bence çok önemli. Çünkü okuduğun zaman sana da mantıklı gelmeyecek. Çünkü mantıklı değil. Neyse, buradan başka bir yere bağlanıyorum. Kitapta öldürdüğünüz karakter her zaman okura bir şey hissettirmek zorunda değil. Mesela epik fantastik bir eser yazıyorsunuz. Savaşa giden bir askerin ölmesi okura her zaman bir şey hissettirmek zorunda değil. Çünkü savaşın amacı budur. İnsanlar savaşa gider, bir grup insan ölür, daha sonra zafer kazanılır ya da kaybedilir. Arada ölen askerlerin bireysel olarak okura bir şey hissettirmesi gerekmez. Çünkü olması gereken şey budur. Ama eğer öldürdüğünüz kişi kurgunun içinde önemli bir karakterse lütfen okura bir şey hissettirsin. Bir karakter ölüyor, tamam mı? O karakter öldükten sonra etrafındaki insanlar sadece öldüğü an üzülüyor. O öldükten sonra bölümler geçiyor. Ya ona aşık olan kişi başkasına aşık oluyor. Asla ve asla aklına bile gelmiyor. O yıllardır sevdiği sevgilisi. Hayatına devam ediyor. Yani böyle bir kurgunun karşı taraftaki okura geçmesini nasıl beklersiniz? Beklemeyin. Çünkü psikoloji yok. Ölüm sonrası psikoloji yok. Kayıp sonrası psikoloji yok. Mesela bazı kitaplarda karakter ölüyor, tamam mı? Hani yaralanmış, kan kaybediyor. O esnada ne olduğunu ben size söyleyeyim. Karakter kan kaybettiği için bilinci kapanmaya başlar. Uykusu gelmeye başlar. Üşümeye başlar. Artık mantıklı konuşamamaya başlar. Ama bazı sahnelerde görüyorsunuz karakter yaralanmış, tamam mı? Kurşun yarası olsun, bıçak yarası olsun, artık her neyse. Sonuç olarak kan kaybediyor. Ve konuşuyor. Konuşuyor. Bir sayfa konuşuyor, iki sayfa konuşuyor, üç sayfa konuşuyor. Yeter de yeter. Öleceksen öl. Bu noktada kendime şöyle bir soru sormuşum. Demişim ki hiç ölmediysek ölümü nasıl yazabiliriz? Bunu da nasıl yapacağımızı zaten söyledim. Gözlem yeteneğiyle bir yakınını kaybetmiş bir kimseyi gözlemleyebilirsiniz. Cenazelere gidebilirsiniz mesela bunun için. Ya böyle söyleyince çok deneysel yaklaşmak oluyor. Biraz vicdansızlık gibi oluyor ama araştırmacı bir yazar ne yapar? Her türlü duyguyu gözlemler. Gözlemleyerek yazar. Zaten gözlem olmadan iyi bir yazar olunabileceğini düşünmüyorum ben. Burada da kendi edebiyatımızdan bir e, şairimizi örnek vermek istiyorum. Şair mi, yazar mı desek daha doğru olur. Şair desek belki daha doğru olur. Beşir Fuat. Beşir Fuat ölümünü belgelemek istiyor bir gün ve intihar ettikten sonra aşama aşama ne hissettiğini yazıyor.
Osmanlı tarihinde ilk ve tek deneysel intihar olarak biliniyor bu. Elbette ki böyle bir şey yapmak doğru değil. Bunu onore de etmiyorum, tavsiye de etmiyorum asla. Ama bu yaptığı şey en azından ölümün anlaşılması için bir basamak olarak görülebilir. Çünkü adam yazmış hani şu an şöyle oluyor, bilincimi kaybediyorum, kelimeler birbirine karışıyor. Zaten e, yazının sonlarına doğru artık abuk subuk konuşmaya ve saçmalamaya başladığını fark ediyorsunuz. Daha fazla ekran kararmadan şunu biraz açayım. Hı, şahtın şahbaz oldun. Edebiyatta ölüm sembollerine değinerek videoyu kapatmak istiyorum. Benim en sevdiğim kurgular ölümün önceden okura hissettirildiği kurgular. Mesela Macbeth'te sürekli olarak kuzgunları görmemiz. Duncan'ın öleceğini bize sürekli olarak ima ediyor Shakespeare. Shakespeare'in oyunlarında en sevdiğim şey bu. Sürekli olarak sembolizmi kullanması. Ve lütfen eserlerinizde sembolizmi kullanmaktan çekinmeyin. Bunun bir sınırlaması yok. Hani belli başlı evrensel semboller var elbette. Ama bu sembolleri siz de üretebilirsiniz. Yani özellikle bir sembol belirleyip bu sembolün ölüme gönderme yaptığını ima edebilirsiniz bence. Ben birkaç tane sembol örneği vereyim. Belki hikayelerinizde bunları da kullanmak istersiniz. Mesela tırpan. Tırpan ölümü temsil eden bir sembol. Kum saati zamanın geçtiğini, karakterlerden birinin öleceğini temsil eder yine. Ya da normal bir saat de olabilir. Saatin tik tak sesleri de olabilir. Bunların hepsi ölümü temsil eder. Kuzgunlar mesela Macbeth'te dediğim gibi kuzgun görünüyor. İskelet kemik parçaları olabilir. Yine Hamlet'te Hamlet'in eline bir kuru kafa alıp olmak ya da olmamak, işte bütün mesele bu diye konuşması aslında yine ölüme çağrışım yapan bir bölümdü. Mezar taşları, mezarlık gezileri, çürüyen meyve, sebze, çiçekler, bunların hepsi aslında ölüme gönderme yapan uluslararası semboller. Işığı yaktım artık, hiçbir şey görünmüyor çünkü. Bir diğer örneği de ben vermek istiyorum. Othello'da Shakespeare'in en sevdiğim oyunlarından biri kendisi ki kıskançlığı ve kıskançlık yüzünden neler yapılabileceğini çok iyi anlatıyor. Aynı zamanda Shakespeare'in ırkçılığının e, buram buram görüldüğü eserlerinden de birisidir. Burada Desdemona'nın söylediği bir şarkı var. Willow Song. İşte bu Willow Song aslında Desdemona'nın öleceğine dair bir ima. Bu bölümü de bitirdikten sonra yine söylemek istiyorum. Lütfen yazılarınızda sembolizm kullanmaktan çekinmeyin. Böyle şeyleri bulmaktan, bir şeyleri yorumlamaktan aşırı derecede hoşlanıyorum. Lütfen siz de yapın, biz de okuyalım. Son olarak diriltme temasından bahsedeceğim ve videoyu sonlandıracağım. Genellikle, özellikle fantastik eserlerde biri öldükten sonra diriltiliyor. Bunu yapacaksanız çok fazla yapmayın. Eğer ikiden fazla kez bir karakter diriltiliyorsa ya da bir başka karakterler farklı yerlerde sürekli olarak diriltiliyorsa ölümün hiçbir manası kalmıyor. Kurtlar Vadisi'ni izleyen bir izleyici olduğunuzu düşünün.
Çoğu Kurtlar Vadisi hayranına sorun. Diyecekler ki Polat zaten ölmüyor. Bunu yapmayın. Eğer karakterinizi diriltecekseniz mutlaka mantıklı bir sebebiniz olsun ve sık sık karakterleri diriltip durmayın. Ölecekse ölsün. Başka bir tavsiyem, Game of Thrones'taki Oberyn'in yaptığı saçmalığı yapmayın lütfen. Eğer iki karakter işte düello, savaş, karşı karşıya gelme durumu yaşıyorsa, biri diğerini alt etmişse, yaralamışsa lütfen konuşmasın. Konuşmasın. Onu öldürsün, ondan sonra konuşsun. Kendi kendine onun ruhuyla konuşsun. Çünkü Oberyn ne yaptı biliyor musunuz? Gitti dağı yaraladı. Ondan sonra başladı. Sen benim kardeşime tecavüz ettin. Sen şöyle yaptın. Sen böyle yaptın. Sen şöyle. Sen kötüsün falan. Böyle konuşmaya başladı başında. Sonra dağ Oberyn'i yıktı ve kafasını bir karpuz gibi patlattı. Neden konuşuyorsun? Konuşma. Bir diğer tavsiyem, ölümü sürekli olarak ertelemeyin. Mesela bir karakterin öleceği belliyse bunu sürekli sürekli ertelemeyin. Bir noktada artık ölsün o. Mesela bu verdiğim örneği Akşamı Çöz romanında görmüştüm. Atıyorum benim başıma bir şey gelecek. Ahmet kişisi benim başıma bir şey getirecek, tamam mı? Ahmet kitabın en başında görünüyor ve bana diyor ki ben seni kurbağaya çevireceğim. Ben diyorum ki okey tamam, beni kurbağaya çevir. Kurgunun ortası geliyor. Ahmet tekrar görünüyor. Diyor ki seni var ya seni kurbağaya çevireceğim. Ben diyorum ki okey tamam ama bana biraz mühlet ver. Kurgunun sonuna kadar Ahmet beni sürekli yokluyor. Seni kurbağaya çevireceğim. Seni kurbağaya çevireceksen çevir. Baba çevir. Çevirmeyeceksen de lütfen sürekli gelme. İşte bunun yapılması aşırı derecede sinirlerimi bozuyor. Bir karakter ölecekse bırakın ölsün. Bırakın. Karakterin yakasını bırakın. Son bir ricam. Ölen insana, can çekişen insana uzun uzun son konuşma yaptırmayın. Bunu az önce de söyledim zaten. Konuşuyor. Adamın gırtlağı kesilmiş. Adamın ne bileyim kasığından yara almış. Bakın atar damar kasık yarası. İyileşmesi çok zor olan yaralardan birisidir. Adam manyak gibi kan kaybediyor ama konuşuyor. Seni sevmiştim, işte sen neden bana böyle yaptın? Filanca yere git, bak oraya şunu sakladım. Bak ölmeden söyleyeyim falan bilmem ne. Allah'ım sus ve öl. Her neyse, benim söylemek istediğim şeyler bu kadardı. Videoda sürekli ışık gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Bunun olmasından nefret ediyorum ama gündüzleri istesem de video çekemiyorum. Flaşla çektiğim zaman da ekranda bir şey parlıyor. Onun olmasını da istemiyorum. Umarım sizin için çok büyük bir sıkıntı olmamıştır bu. Ve umarım bu videoda yine yazma serüveninizde işinize yarayacak bir video olmuştur. Biraz hararetli bir video oldu. Ama sevmediğim şeylerden bahsedince böyle oluyor. Her videonun sonunda hatırlattığım gibi eğer içerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz sosyal medya hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.